Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda böyle biraz yine her zamanki gibi deniz kabuklarından çeşitli deniz kabukları hazırladım. Şöyle şunu göstereyim arkadaşlar. Bu denizin en dibinde oluyormuş bu salyangoz. Böyle komşum getirmişti. Çok dipte olduğu için bayağı bir kirliydi. Ben bunu iyice çamaşır sularıyla yıkadım. Temizledim böyle, beklettim. Böyle çok değişik güzel bir salyangoz kabuğu arkadaşlar. Şimdi bir de böyle yine bir deniz kabuğum var arkadaşlar böyle. Boyadım bunu akrilik boyayla, altın sarısı simli boya boyadım. Böyle bir aksesuar yapmayı düşünüyorum. Beraber yapalım bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Önce bunun altına şu 3 tane küçük kabuklardan yapıştıracağım. Önce ayarlayalım duruşunu. Aksesuar yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım şöyle duruşu iyi gibi. Bakalım nasıl olacak. Evet, sanki oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle bunu şuraya yapıştırmayı düşünüyorum. Şöyle. Şöyle. Şöyle dursun. Çok güzel duruyor böyle. Bolca silikon. Evet. İnşallah iyi yapışmıştır. Şimdi şöyle göstereyim size. Böyle dekoratif bir eşya yapacağız arkadaşlar. Aksesuar şöyle. Şunları da yanlarına yapıştıracağım. <coughs> Pardon.
Bunu da bu tarafına şöyle. Evet, şimdi ne yapalım? Çok özür dilerim. Şöyle şu çiçeğim var arkadaşlar. Bunu mu yapıştırsam yoksa şöyle bir çiçeğim var. Daha sonra şu kenarlarına salyangoz yapıştırabilirim. Şöyle. Şimdi şuralara şunlardan yapıştıracağım arkadaşlar. Şu incilerin kenarına. Değişik bir model yapalım. Arkadaşlar başka projelerim de var. Bakalım. Kısmet inşallah. Evet, şöyle yapıştırmak istiyorum.
Bir tane daha yapmak istiyorum. Onu da şuraya arkadaşlar. Bir tane daha çiçeğimi. Ha, şurada arkadaşlar. Hemen bir tane daha şuraya yapmak istiyorum. Şöyle bir çiçeğim daha var. Ama onu kullansam mı kullanmasam mı? Şöyle aslında şöyle olabilir ama neyse onu kullanmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir çiçeğim daha var. Onu da kullanmayayım. Böyle bu da sade olsun. Bunu buraya yapıştıracağım. Şu kenara yapıştıracağım arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım ne yapabiliriz. Burada şeyimiz var arkadaşlar. Böyle bu kabuklarımdan var. Şimdi bunları kelebek yapacağım. Böyle. Bir tane şu kabuğumuzdan. Evet, bunu da nereye yapıştıralım? Şuraya olabilir mi arkadaşlar? Evet, şuraya olabilir. Veya şuraya. Şuraya yapıştıralım. Şöyle olsun. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum.
Başka bir şeye gerek var mı diye düşündüm ama böyle bunu sade bırakmaya karar verdim arkadaşlar. Bunları kullanmayacağım. Evet, böyle sade olsun. Evet arkadaşlar. Şöyle altını göstereyim. Şöyle kabuklardan şöyle ayak yaptık. 3 tane. Bunu akrilik boyayla boyadım. Bu da yine büyük bir deniz kabuğu arkadaşlar. Bu da yine bir deniz kabuğu, salyangoz kabuğu. Böyle çiçeklerimiz oldu. Buraya kelebek yaptık. Burada yine böyle çiçeğimiz var. Evet arkadaşlar, izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.